Evet arkadaşlar, bir önceki ünitemizde, konumuzda if cümlelerinde zero ve first olanları görmüştük. Sıra second conditional'a geldi. Second conditional nedir? Second conditional şu anda ya da gelecekte olması beklenmeyen durumlarda kullanılıyor. Hemen formülümüze bakıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Yazıyoruz beraber. Second conditional. Formülümüz şu şekilde. If'li taraf past simple. Past simple deyince aklımıza hemen verb two gelecek. Diğer tarafsa would verb one. Aynı şekilde if'li tarafa would'u getirmiyorum. If'li tarafa her zaman past simple, diğer tarafa would verb one getiriyorum. Past simple'da yardımcı fiilim did de hatırlarsanız negatif yapmak için de bu arkadaşı didn't'la yapıyordum. Şimdi hemen örnek verelim. Diyelim ki benim sadece elli liram var ve almak istediğim ayakkabılar da yüz lira. Diye, diyeceğim ki eğer yüz liram olsaydı ayakkabıları alırdım. If I, evet, sahip olmak fiili verb two'da had. If I had one hundred Turkish liras, I hemen would buy those shoes. Bu cümleden şunu anlıyorum. yüz liram yok. Yani ayakkabılar alacak kadar param yok ama olsaydı ayakkabıları alırdım. Ben yine aynı şekilde iki tarafı da negatif yapabilirim. Didn't have. Would'u da wouldn't'la aynı şekilde negatif yapıyorum. Sorularda da would'u başa koyabilirim. Mesela nasıl? Would you be scared if you saw a spider in your room now? Eğer odanda, eğer taraftan, her zaman eğer taraftan cümleyi anlamaya çalışıyorum. Eğer odanda bir e, spider, örümcek görseydin, ki şu anda öyle bir ihtimal yok. Olma ihtimali şu anda yok. Tamamıyla varsayım. Korkar mıydın diye soracağım. Would you be scared? Would'u başa koyuyorum ve bir soru cümlesi elde ediyorum. Şimdi kitabımızın verdiği örneklere de birlikte bakalım.
Görmüş olduğunuz gibi if he didn't have so much work, he would go skiing. Eğer çok fazla işi olmasaydı kayağa giderdi, kayak yapardı. Bu cümleden anlamam gereken şu anda çok fazla işi oldu ve kayağa gidemeyeceği. If I went on an activity holiday, I would go skydiving. Yine eğer bir aktivite tatiline çıksaydım, e, skydiving yapardım diye cümleyi kurdum ama şu anda öyle bir tatil ihtimalim yok. Tamamıyla varsayım. Ben bu yapıyı advice yani tavsiye şeklinde de kullanıyorum. Tavsiyede her zaman şu kalıbı kullanıyorum. If I were you, yani senin yerinde olsaydım. Şimdi burada I'ı görünce hemen ben oraya was yazmak istiyorum. Çünkü biz o şekilde öğrenmiştik I ile was kullanıldığını. Fakat second conditional yapısında e, I yerine, I'ın yanına her zaman were geliyor. Aynı şekilde he, she, it'e de were kullanılıyor. Bunun bir sebebi yok. E, tamamıyla bu şekilde e, öğrenirsek, yazarsak bizim için iyi olur. Şimdi eğer senin yerinde olsaydım ben e, kask takardım diyor. Yani burada tamamen bir tavsiye cümlesi var. E, yine aynı şekilde if'li tarafı yer değiştirebilirim. Cümlelerin yerini e, farklı şekillerde yazabilirim. Anlam hiçbir şekilde değişmez. He would go rafting if he were older. Görmüş olduğunuz gibi bakın he'li tarafa were getirmiş. Eğer daha yaşlı olsaydı rafting yapardı. Yani daha yaşlı olsaydı, daha e, büyük olsaydı, yaşı büyük olsaydı rafting yapardı ama muhtemelen rafting için çok genç. Hemen soru cümlesine de bakalım. If they won a holiday, where would they go? Eğer tatil kaz- e, bir tatil kazansalardı, tatil hakları olsaydı nereye giderlerdi? Yine would'u başa koyarak soru yaptım. Ee, size demin söylediğim şekilde e, third person yani he, she, it ve I'da was yerine her zaman were kullanılıyor. Evet, şimdi e, örneğimize bakalım. Ak, e, kitabımızın seksen beşinci sayfasında yedinci aktiviteye geçelim beraber. Hemen diyor ki her zaman bold yazılı yerleri okuyorum. Complete the paragraph with the second conditional. Hemen defterimden bakacağım. Second conditional neydi? Demin yazdığımız formülü buraya hemen geçireceğim. If past simple, diğer taraf would verb one. If'li tarafa verb two, ikinci hal, diğer taraf would. If'li tarafa would asla gelmiyor. Şimdi bakalım. If'li tarafı boş bırakmış. Have ile doldur diyor. Hemen verb two'ya gideceğim. Burada fiillerin ikinci ve üçüncü hallerini artık çok iyi bilmeniz gerekiyor. Have'in ikinci hali had. If I had chance, yani şansım olsaydı, eğer bir şansım olsaydı Paragliding yapmak isterdim diyeceğim burada. I, diğer tarafı neyle dolduruyordum? Would'la. Would love to go paragliding. Yine üçe bakıyorum. If'li tarafı boş bırakmış. Have'in ikinci hali had. Demin söyledik. Diğer tarafta the instructor. E, her zaman diğer tarafı would'la dolduruyorum. Would verb one, yani would tell me what to do. If the equipment, yine her e, be'yi, be neydi? Am is are. Am is are'ın geçmiş hali was were. Burada equipment tek olduğu için hangisini seçeceğim? Was'ı. Be good. I wouldn't be scared. Bunu bu şekilde ayrı ayrı da yazabilirsiniz. Fark etmez. If my friends see, e, ikinci halini yazıyorum. Saw me. They, diğer taraf would'lu yapacağım. Negatif yap diyor. Wouldn't believe their eyes. Yine if'li taraf my parents find out. Find burada fiilim. Find'ın ikinci hali found. They would be very angry. Bu şekilde aktivitemi tamamlıyorum.